İlk harekette önden yorduk. İkinci harekette merkezi sinir sisteminin... Abi bittik.
Damn, boy, he's thick. Boy, that's a thick ass boy.
Bir de sağdan.
Damn.
Herkese merhabalar. Ben Murat Can Yanaröz. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. 6-8 haftada ilk 1-2 haftası genellikle harekete, kilolara, tekniğe adaptasyon olarak geçer. Bu adaptasyonu kazandıktan sonra da ikinci ve 8. hafta aralıkları genellikle progresif overload'u sürekli yaptığınız, gelişim gösterdiğiniz, güçlendiğiniz, antrenman hissiyatınızın arttığı ve o adelenin o dolgunluğunu yakaladığınız mind muscle connection denen beyinle kas arasındaki bağlantıyı tamamen kurmaya başladığınız haftalar olacak. O yüzden 6-8 hafta diyorum. Belli bir süre tanımak zorundasınız bu tarz programlara. Verim alıyorsanız bir şeyi değiştirmeyin. Bu önemli bir sözdür. Verim aldığınız bir şeyi değiştirmeyin diye. Tam sözün kendisini hatırlamıyorum. Çalışan bir şeyi bozmayın gibi. Yine videolarda Dragos Sportial'dayız. Kendilerine buradan Emrah abiye de çok teşekkür ederim. Salonunu her zaman bize açtığı, evimizde hissettirdiği için. Üstümü giyineyim. Evet, antrenmana hazırız. Bugün uygulayacağımız teknik ilk başta pre-exhaust olacak. Yani önden yorma tekniği. Bu tekniği özellikle eksik bölgelerinizde kullanabilirsiniz. Buradaki amaç antrenmanın başında adaleye kanı gönderip, volümü verip ondan sonra vurucu hareketlere geçmek. Şimdi seated cable fly ile başlayacağız. Oturarak kabloda. Orada ne yapacağımızı söyleyeceğim ama önce güzel ısınıyoruz. Haydi bakalım. Evet, ilk hareket seated cable fly. Burada 12 tekrar aralığında gideceğiz. Her tekrarda tepe noktasında 3 saniye bekleyeceğiz. Sıkıştıracağız tamamen. Burada eklemlerden veya bileklerden kitlemeniz değil, mümkün olduğunca göğüsü sıkarak kitlemenizi istiyorum. Kontrollü önden yorma tekniği. 3 set, tepede 3 saniye bekleyerek. Göğüs antrenmanlarında size önerebileceğim nacizane en önemli şey yapmanız gereken çoğu kişinin yaptığı hata, çoğu kişinin ön omuzlarının daha çok gelişmiş olması, ön omuz sakatlıklarının olmasının sebebi pres hareketlerinde veya fly'larda. Bench'e sırtınızı yasladığınızda kürek kemiklerinizi geriye oturtun. Kürek kemiklerinizi geriye oturtursanız mümkün olduğunca ön omuzlar devreden çıkar, daha fazla göğüs aktivasyonu yakalarsınız. Eğer preslerde veya fly'larda öne tilt olursanız bu şekilde daha çok ön omuz yük almaya başlayacaktır. Ön omuzlarda küçük kas grupları olduğu için daha fazla sakatlık olacaktır. Sakatlığı bir tarafa bıraktım. Göğüsten istediğiniz verimi alamayacaksınız bu şekilde.
Bu seated cable fly'da 3 saniye bekletmek, önden yorma tekniği mükemmel bir hissiyat yakalatacak size. Sanki idmanın başında idman hiç bitmeyecekmiş gibi hissedeceksiniz. Nasıl bitecek diye düşüneceksiniz. Ama muazzam verim alacağınız bir sistem. Her tekrar hep söylüyorum, mümkün olduğunca aynı kalitede. Yani şu yok. Zorlandığınız noktada diyelim 3 saniye beklettim, artık çıkmıyor. Burada partial tekrarları devreye sokabilirsiniz. Birazcık daha gittiği yere kadar orada bekleyip 12. tekrarı bulana kadar gidebildiğiniz noktada 3 saniye bekleyin. Pre-exhaustion yaptık, önden yorduk. Şu an göğüs tamamen dolmuş durumda neredeyse. Sanki 3-4 hareket yapmış gibiyim. Incline dumbbell press'e geçeceğiz. Üst göğüs odaklı. Yine omuzlar geride. Çok önemli burada press hareketlerinde. 8-10 tekrar aralığında nispeten yüksek kilolarda gideceğiz. Siz burada bu dediğim tekrar aralıklarında dediğim set sayıları ve tekniklerde yapabileceğiniz maksimum kiloyu yapmaya çalışın. Formu çok fazla bozmadan. Burada da incline önerim hiçbir zaman 45'in üstüne çıkmamanız. 45'in çok üstüne çıktığınız sürece omuzlarınız çok fazla devreye girmeye başlayacak. Bunu deneyip de görebilirsiniz. 45 kürek kemikleri arkada yeterince üst göğüslerinizi çalıştıracaktır. Definisyon döneminde, yarışma döneminde de hep vurguladığım, bu sık sık Joe Bennett'tan paylaşıyorum, Hypertrophy Coach'tan önceden koyduk. Önceki videolardan bakabilirsiniz. Bu dönemde idman yükünü değil, idman şiddetini korumak önemli. İdman yükü düşmeli. Kalorik açık oluşturduğunuz, çok fazla kardiyonun arttığı dönemlerde çok fazla değil, efektif ve sert idman önemli. Bu hani kilo az diyordum, daha nispeten az yapıyorum. Ama yine de kendimce maksimumda tutmaya çalışıyorum. O yüzden 38-40 çıkabilirsem 42-44 kilogram üst göğüs pres yapmaya çalışacağım bugün. Son 25 gün ama kilodan taviz vermek yok. Bu taviz vermiş halimiz diyelim. Haydi bakalım. Daha büyükleri bulk'ta. O zaman bir form check gelsin bakalım. Isındık. Klasik hoodie'mizle.
Dumbbell fly 4x12. Üst göğüs presi bitirdik. Üst göğüsten devam ediyoruz. Incline'da yine 45 derecede fly yapacağız. Burada istediğim yine tepede sıkıştırma. Bu şekilde sıkıştırıyoruz. Bu şekilde değil. Yukarıda göğüs kafesi. 4 set 12 tekrar 3 saniye tepede sıkıştırarak. İlk harekette önden yorduk. İkinci harekette merkezi sinir sistemini neredeyse çalıştıracak ağırlıklara çıktık. Burada birazcık daha ağırlaştırıp tekrar düşürebilir. Burada incline fly'da yine tamamen izole çalışmaya çalışacağız. O yüzden kilodan çok hareket formuna ve sıkıştırmaya odaklanın. Dördüncü setteyiz. Artık yorulduk doğal olarak. Ama hep söylediğim gibi burada hareket kalitesini düşürmemeye çalışıyoruz. O yüzden yine 12 tekrarı yapmaya çalışacağız. Zorlandığımız yerlerde bahsettiğim partial tekrarlar çıktığı yere kadar. Burada belki saniyeyi böyle birkaç set yazabilirsin abi.
Okey.
Tepeden 1, 2.
Tamam.
Abi bittik. Dördüncü harekete geçiyoruz. Dumbbell hex press yapacağız. İlk sezonun göğüs antrenmanında cable olarak, ikinci harekette press olarak yapmıştık. Burada dumbbell'le maksimum pump'ı yakalamak amacımız. Tepede bir saniye sıkıştıracağız. Aşağı ineceğiz. Bekleme yok. Bir saniye sıkıştıracağız. Tempo kazanacağız burada. Haydi bakalım. 3 set. İyi hissederek sıkıştıra sıkıştıra. Dirsekler kapalı.
Evet, son hareket cable. <laughs> Konuşamadım ama hareketi unuttum. Evet, son harekete geldik. Ladder cable crossover yapacağız. 3 set. Burada 3 farklı açı izleyeceğiz. 5 tekrar aşağıda, 5 tekrar ortada, 5 tekrar yukarıda. Her tekrar 1-2 saniye aralığında sıkıştıracağız. 15 tekrar tek set olacak şeklinde. Burada yine her göğüs hareketinde söylediğim gibi kürek kemikleri arkada olacak. Mümkün olduğunca ön omuzu devreye sokmamaya çalışıyoruz. Bu demek değil ki ön omuzunuz hiç çalışmayacak. Ama oraya binen yükü azaltmak amacımız. Evet, göğüs antrenmanı bitirdik. Yoğun, tempolu, farklı farklı teknikler kullandığımız bir göğüs antrenmanı oldu. Şimdi arka kol yapacağız, triceps çalışacağız. Zaten tricepsler çok fazla aktif oldu preslerde, göğüs hareketlerinde. Ayrıca bir kol günüm var biliyorsunuz, bunu ilk sezonda öyle yapmıştık. Bu sezonda da öyle olacak. Burada sadece iki hareket, yoğun teknikler kullanarak triceps'i tükenişe götüreceğiz. Maksimum hissiyat, tükeniş, hızlı bir şekilde triceps yapıp bitiriyoruz. Evet, ilk hareket reverse grip, push down yapacağız. 12 tekrar, her tekrar aşağıda bekliyoruz. Sıkıştırıyoruz bir saniye. Burada triceps'i hissediyoruz. Eklemlerle veya kemikle yakalamaya çalışmıyoruz. Yukarı tamamen stretch'e de müsaade edeceğiz. Gösteriyorum. İndim. Triceps'i de yakaladım. Bırakıyorum. Tamamen salmıyorum. Triceps'in esnediğini, stretch olduğunu hissetmeye çalışıyorsun.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Hareketle ilgili antrenman. Burada şu yok. Çok zorlandığımız yerde öne kapanmak yok. Ya da bu yok. Pozisyonu bozmamaya çalışıyorum. Makineye yakınım. Sıkıştırdım. Artık zorlanıyorum tabii. Stretch'e müsaade ediyorum. Çıktım. Sıkıştırdım. Mücadele. Stretch. Her tekrar aynı kalite. Göğüsten sonra pozları verdik. Bir de şimdi arka kollara bakalım. Yeterli pump'ı yakalamış mıyız?
Damn. Damn, boy. Damn, boy, he thick! Boy, that's a thick ass boy!
Bir de sağdan.
Damn!
Haydi bakalım son set. Üçüncü set son set. Kiloya değil adeleye odaklanıyoruz burada. Triceps'te ikinci ve son hareketimiz rope push down. Halatla yapıyoruz. Bununla ilgili kol antrenmanında birkaç tüyo vermiştim ilk sezonun biceps triceps antrenmanında. Burada önemli olan şu. Aşağı inerken açıyorum. İnince açmıyorum ya da açıp inmiyorum. Hareket esnasında açarak iniyorum ve aşağıda maksimum açıklığı yakalamaya çalışıyorum. Makineye yakın kalıyorum. Stretch'e müsaade. Evet. Üçüncü ve son set. Tabii ki son sette sürprizle bitiriyoruz. 12 tekrar yapıyoruz. Drop. 12 tekrar yapıyoruz. Drop. Tekrar bir drop yapıp izometrik bekleme yapacağız. En aşağı noktada. Ama bu en aşağı noktada size tavsiyem yapmanız gereken en dip aşağıda sıkıştırdığınız değil. Çünkü burada çok yorulacağınız için eklemleriniz, omuzlarınız biraz kiloyu alacak. Birazcık daha kırık kaldığınız, tamamen tricepsinizin titreyeceği yer, izometrik bekleme 20 saniye. Drop. Adeleyi tamamen hissedeceğiniz kilo olmalı son set. Drop.
Son drop ve izometrik bekleme. Burada elimle tutmuyorum. Sadece elim kanca görevi görüyor. Bütün yük tricepste. Evet, çok güzel bir antrenmanın sonuna geldik. Tempolu yaptık. Adeleyi tamamen hissederek yaptık. Güzel bir idman olduğunu düşünüyorum. Yine 6-8 hafta hep söylediğim gibi bu idmanlara süre verin. Hafta hafta arttırın. Progressive overload, volüm, bunlar sizin büyümenizi sağlayacak asıl metodlar. Bu idmana da 6-8 hafta söylediğim gibi süre verin. Adaptasyon, ondan sonra progressive overload. Kas gelişimi için gerekli olan volümü bu idmanlarla kazanacaksınız. Tekrar veya kilo arttırarak. Bu idmanı beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İhtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Her yorumun takipçisi söylüyorum, hem ben hem Cemil. Kamera arkasında her zaman olduğu gibi bugün de Cemil'leydik. Ona da her zaman gibi teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çekim oldu. Yorumların takipçisiyiz. Hem onun üzerine, onun çekimlerine dair yaptığınız yorumların, hem benim antrenmanda konuşmama, teknikleri artık neyse hepsinin takipçisiyiz. Hepsini dikkate alıyoruz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.